Keko.
Abu Ömer, Abu Ömer YouTube channel. Hi guys, hi guys.
Ya come on. Come on. Uf, bu yokuş çıkmak da çok sıkıcı bir şey biliyor musun sadece?
No no no, hey.
Kanka şu elini çeksene, görüyor zaten. Beni iyice ittiriyor.
Hey, son derste Nick the Chopper. Sert sert.
Kanka elini çeker misin?
Tamam sert, dur video için göster. <laughs> Son ders Nick the Chopper sert sert. Bayağı sert sertti. Ağladık ikimiz arkada. Ömer.
Ne yapayım?
<laughs> Ömer'in götüne dayadım. <laughs> Neyse. Ömer gel de dayasınlar bugün ya. Hadi ha.
Aga siz başka zaman gidin, hep beraber gidelim.
Niye sen şimdi niye gelmiyorsun? Keyfi, senin keyfini mi bekleyeceğiz? Eren de diyor ya hafta sonu yapalım dedi de. Dedim yok şimdi anlaştık oğlum, o kadar da anlaşalım, maçım var anladın mı? Azıcık şey alayım, gazı alayım ondan. Maçta bugün patlayayım ya. Ömer böyle nasıl? Havli mi?
Kanka böyle şey benziyor ama. Çok e, böyle küçük çocuklara benziyor.
Aç videodan göster.
Yenge yatayım mı?
Ye at at yengene at bunu. Tamam at bunu yengene. <laughs>